Enter oynamaktan sıkıldım artık.
Kim o?
Enter oynamaktan sıkıldım artık. Oğlum adam iki tane ok attı.
Oğlum adam arkaya geç.
Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Top mid galiba.
Top mid kanka ne yapıyor burada amına koyayım şey.
Kravat da solumuzda öldü. Side boş. Boş. Dolduruyorum. Şerif verir misin?
Oraya.
Nereyi kapatacağım? Nereyi kapatacağım?
Kapı bir. En kötü karar kararsızlıktır.
Kapat adamı kapat kapat.
Sakin ol, sakin ol.
O nasıl wall amına koyayım?
Ne bileyim sus anı.
İki line var.
Bir tane.
Birden fazla düşman be.
Hayır bekle.
Ay malım ben. Utku onu vur.
Duvarı kutunun üstünde, kutunun üstünde. elli vurdum, elli vurdum.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Aldın aldın.
Aldım. Yalanına sokayım.
Oğlum güzelliği.
Hadi. Kendimize geldik.
Yalnız adam o wall sayesinde direkt üstümüze pushlamadı, haberiniz olsun yani. Ta çok taktiksel bir wall'du.
Oğlum adam kutunun üstüne çıktı.
Normal normal bir wall atsam kanka adam çıkıp beni üç kere sikmişti yani.
üç kere ne yapmıştı?
üç kere Ne yapmasını istiyorsun kanka yani, şimdi beni burada konuşturma.
ne yapmıştı? Ev kafana
tutuşa bak.
Oğlum oradan geçiliyor mu?
Oğlum bu ayak ayak göremiyorum ben.
Pardon.
Aa aa!
Adamda niye vandal var? Aa.
Bu işi ciddiye alıyorum.
Sage bir konuşsana. Sage bir konuşur musun?
Konuşuyorum otuz bir.
Aa. Oğlum jetskici lan.
Harbi çok benziyor da değil bence. Veya ondan garip geliyor.
Yo yo kanka.
Ultim var ultim. Adamlar ok mok atıyor kanka, bak direkt koşmayın.
İkilin.
Yeşil biri yeşil.
Yeşil. Biri de demir. Demir adam şurada ya.
Demir adam mı? Hasiktir. Iron Man.
Biri Heaven'da. İki Heaven.
Çıktı.
Seni yorum yüz yirmi dört vurdum, yüz yirmi dört vurdum.
Kanka ana.
Ben çift iyi dönüyor.
Short cross'um. Kaç.
Baba sen şakan buna ne bok yazıyorsun amına.
Ultim var ultim var, sıkıntı yok.
Dostlarımı yok
Bir tane de şurada duydum.
Ya o ne? O ne? O ne?
Allah sana.
Short.
Boşuna mı kaldırdık?
Flash attım. Parçalıyorum.
Kayo Kayo inanmıyor mu Kayo? Kayo bak bak bak
Ne?
Vandal'ını göstersin.
Bak, bak. Bak
Oo.
bak.
Senin kanal kapanmadı mı ya? Ben o yüzden izlemiyorum.
Ben- Ben yeni açtım.
Yeni kanal açtı kanka.
Hemen hemen abone oluyorsun hemen.
Birimizde Allah aşkına trap atsana.
Bu adam yaptı adam.
Revive'ım var. Revive'ım yokmuş.
Heal var mı?
Heal varmış. Arka gelmiş.
Flash attım.
Base adam.
Heal var mı?
Kal orada.
Oo.
Heal yok.
Cross'un ne senin?
Short var short.
Ben cross.
Oynaya koş ya.
Kanka şu, şuraya baksanıza.
Bakın.
Baba buradaki tek oynasanıza şu adamı üzerine ya.
Pazar pazar.
Soba yok.
Oğlum adam şortta zaten koşun.
Lan A W P A W P. Var.
Bence daha gelmez.
Nasıl ölmedi?
Ha, bok yedim. A W P adam.
seksen kanka.
Aman hocam.
Hadi ilk düşmanı haklayan kazanır.
Ölüşümden mi tanıdın amına koyayım? Nereden tanıdı anladı amına.
Oha.
Oğlum ben seni izlerken bronzdum lan.
Beni canıma susattınız.
Ananı sikeyim ya. Ananı sikeyim ya.
Yok bu arada değil. Oğlum daha yeni başladım.
Drop atar mısınız?
O kadar düşmedim merak.
<laughs> La drop at drop at Asra. Drop at kalk uyan uyan. Kanka boost yapacağım boost yapacağım. Gelin üç kişi boost.
Wall'da kırsana. Teşekkür ederim.
Daha çok
Oy.
Buradan uçuyorum sayda. Ya kanka. Of. Phantom olsa Ya.
Flash atıyorum.
Biri sağ biri sol muhtemelen.
Sağda sağda hala sağda. Molotof'un var mı?
Yok hayır.
Hayır. Ultim var ultim. Ha.
Bir düşman kaldı.
Bu da Heaven'dadır ha.
Flash atıyorum.
Asra.
Dibinize gübre de dökebilirim.
Efendim?
Yine revive'ım var.
Sen nerelisin?
Efendim?
Sen nereden oynuyorsun?
Nasıl nereden oynuyorsun?
Uzaydan amına koyayım. Türkiye'den oynuyor işte.
Şehir şehir.
Olumsuz.
Oğlum nasıl soru soruyorsun amına koyayım ya?
Kerim götüne yapıştı götüne. Uf.
Bomba atıldı.
Öldüm. Biri Heaven'da. Aa ben buradan iyi vuruyorum.
Nasıl yapıyor amına koyayım ya?
Oğlum bak takım takım kendine gel takım. Beni vurdurtuyorsunuz.
Ama sen vurdurmuyor musun zaten?
İstanbul'un neresinden?
Hoca onu söyleyebilir, saygı duyarım.
Heal lazım, heal lazım. Sage heal lazım.
Yok yok. Bombayı görebileceğim. Kayo nereye gidiyorsun bombayla Kayo?
<laughs> Gel ama.
Kayo dön dön.
Bir düşman kaldı.
Kayo nereye gidiyorsun Kayo?
Sen atacağın flash'ı sikim ben.
Burada üçler ha.
Ananı sikim zorlarsan ölürsün işte.
Şu enayi, enayi öldü kanka.
Kaldırın.
Şunu kaldıralım.
Silah var.
Flash atıyorum.
Sen atacağın flash'ı sikim. Oğlum kaldır lan. Öldüm ben bu arada.
Yapacağın işi sikerim ama senin ha.
O, o da öldü, o da öldü.
Kafanı sikim.
Niye ya?
Güzel trade, güzel trade, güzel trade.
Olamaz olamaz sensiz yarim kabir azabından beter halim.
Bekir, adamlar or-
üç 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 B üç B.
Saldır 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 saldır.
B, Vur onu, vur onu. Tamam üç B.
Tamam,
Amına koyayım Astra sen ne yapıyorsun ya?
A boş, A boş. Gitme gitme, wall'u kapa.
Git git main'e git, main'e git la. Tam gitme, lanet olsun ya.
Eyo nereye gidiyorsun?
Main'de kal, main'de.
Short açıldı galiba.
Sağında adam. Biri Heaven. Git main'e dolan. Git main'e dolan ha. Heaven'da adam.
Aa!
Geldiler.
Arkadaşlar bekleyin.
O yedi hepsi yedi. Head yedi adam.
Ulan kulağıma ne yapıyorsun amına?
Oo.
Oy.
otuz vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
İkisi de side'da, ikisi de side'da.
Soya, Soya otuz vurdum.
İkisi de site'e, ikisi de site'e.
Chamber'a da otuz vurdum.
Beni kaldırsana kanka.
Ben de, ben de otuz otuz vurdum ikisine de.
Bence sen bu oyunu aldın kankam. Hadi.
Kanka ikisi de low ya.
İkisi de site'daydı en son.
Kanka eli al.
Tamam bitti, geçmiş olsun.
Öbürü de sonunda sana bekliyordur.
Line'da.
Bir düşman kaldı.
Al.
Oo kanka kaşarın geçtiği yere bak.
Adamın orada. Ben anlamadım ki ya.
Kaç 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 kaç.
Kaç kanka kaç, canını kurtar. Bu nasıl bir nade?
Flash atıyorum.
Eli alırız.
Oy aldınız aldınız, bu round'u aldınız.
Vallahi
İki tane yeşil var kanka galiba.
Oğlum buraya nasıl çıktı adam ya?
Heaven o.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum ilk saniye bastım.
At flash at.
Flash atıyorum.
At at at.
Attım.
At, gözüktü mü o ka-
Oğlum bu nasıl bir vur? Biri buton yanı.
Ya,
Atayım mı flash? Attım. Main.
B'de düştü.
Last main.
Bir düşman kaldı.
Line.
Ucuzcu.
Kanka seni vuracağım bak. Bela atıyordum ya.
Reis.
Brim ultisi var, atma revive.
Spike yerleştirildi.
Kanka odunlukta olabilir hala bir tane.
Şu an seksen mezar.
Revive atsana.
Atmayacağım kanka ultileri.
Oy.
Bu ne şimdi?
Kanka aptal mı bunlar? Aptal mı bunlar? Bu kadar korkuyorlar mı?
İki tane ulti harcadı salaklar ama.
Aptallar lan. İki tane bir de bombayı kurup geri çekilseler kesin alacakları bir roundu verdiler amına koyayım şu anda. Ucubeler bunları bir daha round yok. Ona göre oynayın.
Ananı sikeyim, kusacağım şimdi.
A var.
Ya sikeceğim lan A sevdasını ya.
Dön dön. Böyle oyun mu?
Yıl var mı?
Bekle. Pus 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 pus.
Oğlum oğlum.
Spike A'da düştü.
Bomba. Vermeyin bombayı kanka.
Biri uçtu short galiba.
Abi.
Uçtu adam.
Düşman yerde.
Duvar
Short bir short.
O ne oğlum? Elektrik.
Elektrik. Gel.
O ses neydi lan?
A giriyor. Çocuğu.
Flash atıyorum.
Sal bana short'u sal kanka. Dön dön chamber.
otuz dokuz.
Düşman kaldı. Son otuz saniye.
Operatör ultisi açık bunun.
<laughs> Ya Kayı çok komiksin amına koyayım.
Adam ultisi açıksa nerededir? Backside'da.
Backside'da.
Aynen.
Vuramadım ya.
Beraber oynamadık kanka.
Bu bir.
Geliyor mu?
Gel. At bolu ben önden gideyim. Kanka kırıldı anın.
Yük kalmadı.
yüz vurdum Kerim yüz.
Helal lan.
Lan Reis olmasa yarrağı yemişiz ya.
Ya Reis, Reis benim yarrağımı yiyor.
Adama elini Ya.
Sizin haberiniz yok ya.
Bacağına vurdum bacağına.
Flash atıyorum. Flash atıyorum.
Spike ortada düştü.
üç short. Üçü de short. Üçü de short. Low H P ikisi.
Ananı sikim hiç korktum lan.
Kanka top mid'e gidelim, top mid'e gidelim.
Ya bu ne yapıyor
Koş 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 koş.
Seni görmedi.
Drone'u çıkır çıkır çıkır. Kanka ama sattın ki kanka.
Aldılar ki ne yapıyorsunuz?
Adam almış kanka ya. Kim?
Bekle. Bekle bekle. Yaklaşayım öyle. Çok tehlikeli.
Şimdi niye atmıyorsun?
Dur açacağım. Bekle dur da.
Bu at artık amına koyayım.
Yanlış oldu.
Ne bu şimdi?
<laughs> Ananı sikeyim yanlış oldu.
Bomba arkada. Aa çok iyi lan.
Bomba size bomba.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka öyle değildi ya. Sen çöz.
Bir düşman kaldı.
Helal lan sen.
Burada bitemez.
Alamadık
Çözemedin de.
Çözemedin ha.
Sage'i çektin kanka. Vuramadın onu.
Sağ mı sol mu?
Sağ.
Spike yerleştirildi.
Kanka Chamber'ı vur, Chamber'ı vurman lazım.
Rakip öldürüldü. Ayakta
Bu ne
Lan ne yapıyorsun ama?
kalan son oyuncu.
yapıyor?
Ha.
Tarasana şuraya.
Canım.
seksen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sa mid geldi, mid geldi.
City'de deri.
City.
Bir düşman kaldı.
City'de City'de.
La City.
Kerim al şuranı siktirip gidelim ya.
Oğlum şuradaydı ya adam.
Onun sikeyim.
Adam burada.
Kanka deli bir şeyler de...
Son otuz saniye.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Bu nasıl bir fight?
Vurma lan vurma, ne olur vurma.
Bu nasıl bir fight? Lan vursana!
Oynayalım oynayalım. Vurma vurma ne olur vurma.
Vur vur!
<laughs> Vurma kanka.
Vurma vurma.
Oynayalım lan biraz daha eğlenceli olur.
Video yok vur, video yok vur, video yok vur vur.
Tamam, video çıkacakmış.
Son on saniye.
Kanka yirmi dokuz vurdum bak, bin yılda bir geliyor amına koyayım, vur şu adamı.
Ya kanka hadi ya öl ya ne olur.
Öldüler.
Oğlum süre bitmiş amına, beyne
Tek taban.
Vurma dolma.
bak ya.
<laughs>
Elinize sağlık beyler.
Savunucular kazandı.
Sen gelseniz de fark etmez.
Oğlum eğleniyorduk ne güzel.